Amerika'da öyle bir davranış var ki hani Google'lamıyorsun, direkt Amazon'a gidiyorsun, oradan satın alıyorsun. Dolayısıyla ne alışveriş deneyimine ChatGPT'de ne de Google'ın içinde bakıyorsun. Amazon zaten best price'ı bana sağlar diyor adam. En iyi buradan alırım. En yüksek yoruma göre filtreleyeyim. En fazla yıldız almış olana göre filtreleyeyim. Alayım geçeyim diyor. Belki ChatGPT burada yeni domainlere e, şans tanıyabilir. E, Amazon'u listelemezse. Bu anlamda bir tek olumsuz etkilenebilir ama bence onlar abi yine arka planda algoritmayı çözüp Amazon'u ön plana çıkarırlar. Bence çok etkilenmez.
Ya ben de Amazon trafiğinin düşeceğini ama satışların artacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar sayfa sayfa gezip de bir şeyleri karşılaştırmak zorunda kalmayacaklar. Ama direkt almak istedikleri ürünü de ChatGPT'nin yardımıyla daha hızlı gidecek. Daha hızlı o süreçte, karar verme sürecinde daha hızlı ilerleyecekleri için bence satışların daha fazla artacağını düşünüyorum.
Aynen. Abi sözünü bölüyorum. Yani şeyi konuşmuştuk ya sen de, eski metrikler önemli değil. Ortalama sayfada geçirilecek vakit, işte kaç sayfa ziyaret etti, ürününü sepetine aldı, çıktı falan. Bunlar önemli olmayacak. Dediğin gibi abi. Net sonucu biliyor. Direkt zaten araştırmayı orada yapmış olacak. Tıklayacak, alacak.